Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama G8 zirvesinin ardından Almanya'da temaslarda bulunuyor. Obama ile birlikte bir basın toplantısı düzenleyen Almanya Başbakanı Angela Merkel, Washington hükümetinin gündeme oturan internet ve telefon üzerinden gerçekleştirilen telekulak skandalına da gönderme yaptı.
Deshalb schätzen wir die Zusammenarbeit mit den Vereinigten Staaten von Amerika in den Fragen der Sicherheit.
ABD'nin güvenlik alanında yaptığı işbirliğini takdir ediyoruz. Ancak şunu da konuşmalarımızda açıklığa kavuşturdum ki bilgi toplamanın tüm gerekliliklerini göz önüne aldığımızda önlemlerin ayarlanması her zaman çok önemli.
Aber ich habe auch deutlich gemacht, dass natürlich bei allen Notwendigkeiten von Informationsgewinnung das Thema der Verhältnismäßigkeit immer ein wichtiges Thema ist.
Bizim özgür toplumlarımız, özgür vatandaşlarımızın kendilerini güvende hissettiği bir yerde yaşıyor.
Unsere freiheitlichen Grundordnungen leben davon, dass Menschen sich sicher fühlen können.
Ancak ayarlama ve denge çok önemli ki bu konuda konuşmamız gerekir.
Und deshalb ist die Frage der Balance, die Frage der Verhältnismäßigkeit etwas, was wir weiter miteinander besprechen werden, wo wir einen offenen Informationsaustausch vereinbart haben.
Bu yüzden de bunun üzerinde açık bir tartışma platformu oluşturmaya karar verdik. Amerikan Başkanı Obama ise ortak karar almanın önemine katılırken dengenin tutturulacağı görüşünde.
We welcome these debates. That's what a democracy is about.
Bu tartışmaları olumlu karşılıyoruz.
And I'm confident that we can strike this right balance, keep our people safe, but also preserve our civil liberties, even in this internet age.
Demokrasi budur. Ben bunu doğru dengeye oturtacağımıza, halkımızı güvende tutacağımıza, ancak aynı zamanda da bu internet çağında bile sivil özgürlüklerimizi koruyacağımıza inanıyorum. Prism adı verilen takip programını savunan Obama, bu sistem sayesinde 50'den fazla terörist saldırıyı önceden haber aldıklarını ve hayat kurtardıklarını açıkladı. Amerikan Başkanı ülkesine döndüğünde programla ilgili soruşturmanın derinleştirileceğini de söyledi.